Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Mevhibe İnönü Alerji Kreşi'nden Melike Tuğba öğretmen. Uzaktan eğitim dersimizi bu hafta kendimizi daha dinç hissetmek için mini bir egzersizle başlayalım istiyorum. Şimdi hep beraber birlikte burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Şimdi başımızı öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa ve sola çeviriyoruz. Şimdi kollarımızı öne uzatıyoruz. Ellerimizi açıp kapatıyoruz. Açıp kapatıyoruz. Egzersiz bence bize çok iyi geldi. Değil mi çocuklar? Şimdi etkinliğimize başlayabiliriz. Çocuklar, sizinle ilkbahar mevsimi hakkında küçük bir sohbet yapmak istiyorum. İlkbahar mevsimi kış mevsiminden sonra gelir. Doğanın canlanması demektir. Ağaçlar çiçek açar, içimizde enerji patlaması olur. İşte bu enerjiyi evimize de yansıtmak istiyorum. Bunun için sizlerle bahar süsü yapalım diyorum. Bahar süsü yapmak için ihtiyacımız olan bir parça kurdele. Ben sizin için daha önce kalpler hazırladım renkli kartonlardan. Bunları siz de evinizde renkli kağıtlardan da oluşturabilirsiniz. Bu renkli kalpleri kurdelemize yapıştırıyoruz. Evet. Evet, bu şekilde kalplerimizi kurdelemize yapıştırdık. Bunları artık materyal kullanarak süsleyebiliriz. Ne kullanabiliriz bunun için? Mercimek, makarna, pirinç ya da evimizde bulunan renkli pullar. Hepsini kullanabilirsiniz. Ya da içine güzel güzel küçük küçük resimler yapabilirsiniz. Etkinliğimiz bittikten sonra da evimizin istediğimiz köşesinde asabiliriz. Evet çocuklar, etkinliğimiz sona erdi. Çocuklar, evde kalın, neşeyle kalın ve mutlu kalın çocuklar. Hoşça kalın.